Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gene Stumble Guys'ta sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, yeni etkinlikler, yeni karakterler geldi bana. Her oyuna girdiğimde bana bedavadan karakter verir. Etkinliklere girdiğimizde ben hep bunu oynarım. Çok güzel bir şeydir. Ve bunu size göstereceğim. Adı Sonsuz Block Dash. Ve giriyoruz, maçımıza başlıyoruz. O da bulunuyor. Toplamda 8 kişi var. O 8 kişinin içinden 7 kişinin elenmesi gerekiyor. Ve bir kişinin kazanması gerekiyor. Ve onların içlerinden de ben varım. Yükleniyor. Ve geldi. Saniyeli bunlar. Yani şöyle saniyeli kaç dakika şey yapacağını, kaç dakika koşuyorsun, kaç dakika hayatta kalıyorsun onu gösteriyor. En sonunda da saniyeli yapıyor. 59 saniyeden 0 saniyeye geliyor. 0 saniyeden sonra yüksekte kalan kazanıyor. Yani havada zıplarsan sen kazanıyorsun anlamına geliyor. Ve bu maçta herkes tek oluyor. Bir kişi elenmiş maç başlar başlamaz ya. Ve bu oyunda, bu maçta yani ekstradan bundan veriyor. Yani buna zıplıyorsun ve ardından bu aksesuara basınca böyle yukarıya sıçrıyorsun. Bakın ne yaptım size. Bunu kullanabiliyorsun. Çok güzel oluyor ve bu maçta zaten ben de öyle kazanıyorum. Aksesuarlar olunca kazanılıyor böyle güzel, böyle zor maçlar. Şunlar da bayağı kişi eğleniyor. İki kişi eğlenmiş. Az kalsın gidiyordum. Çat. Haha arkadaşlar, havaya zıpladım. Burası çok kolay zaten. Ve gidiyorum. Gidiyordum. Buradan arkadaşlar her zaman geçerken buradan geçin. Çünkü oradan daha rahat geçersin. Bir hareketle direkt geçiyorsun ama ortalarda falan olunca zor. Ama gitsene. Öldüreceksin beni. Bir saniye. Çok güzel. Az kalsın eleniyordum. Ben şöyle geçeyim. Aha. Bir zıpladım. Çok güzel.
Çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Bu arada zor kişiler gelince ben böyle daha çok iyi oynuyorum. Niye? Bana böyle zor kişiler gelince ben böyle çok mutlu oluyorum. Kolay kişiler gelince hemen maç bitiyor. Zor kişiler gelince maç hemen bitmiyor ya. O çok güzel oluyor ya. Ben çok beğeniyorum onu. Yani çünkü ben iyi oynadığım için böyle oluyor. Ama eğer karşındaki eğer kötü oynuyorsa, yani sen de kötü oynuyorsan o zaman kolay gelmesini istersin. Ama ben tabii ki de böyle istemiyorum. Bakın mesela bu hala yaşıyor. Aha. Şöyle. Çat. Gene aynı şekilde attım. Ne oldu orada? Ve ben kazandım arkadaşlar. 7 kişi elendi ve işlerinden ben kazandım. Görüyorsunuz. Kral tacım burada. Bence bu karakterle bu kral tacı bence hiç uyumlu olmadı bence arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Şöyle özelleştirmeye girelim. Animasyonlar. Efsaneviler. Mitik yok maalesef. Şunların ikisini almak isterim de. Mitik bunlar çok güzel. Bunu alalım. Ama karakterini de değiştireceğim tabii ki. Bunu almayacağım. Yanlışlıkla seçtim. Kimi alsam? Bunu alayım. Kaiju. Kaiju. Etkinlikler. Bu sefer daha farklı bir maça gireyim mi arkadaşlar? Yeni geldi bu da. Bu da böyle şeyli, gruplu. Yani bir tane takımlı. Gideyim arkadaşlar göstereyim. 4 tane takım var. Bir tane takımda 4 kişi var. 2 takımlı, bir takımın elenmesi gerekiyor. Yani bir takımda 4 kişi varsa toplamda 8 kişi oluyor ve 2 takımlı oluyor yani. Burada böyle bir tane böyle hani nasıl diyeyim? Onun adı neydi unuttum. Yürüyen merdiven miydi? Yürüyen merdiven ha. Hani o yürüyen merdivenlerde geri geri geliyor. Öne öne gidiyor ya. Bu yürüyen merdivenlerin biz tersinde gidiyoruz. Yani o geri geri gidiyor. Durarsak da bizi geri geri atıyor ve eğleniyoruz. Tabii yerdeki zehirlere de gitmememiz gerekir. Da şöyle. Şöyle zıplayalım. Lay lay lay. Ne yaptın sen bana? Dur. Hop hop. Burada bayağı kişi eğleniyor. Çok kişi eğlendi evet. 2 kişi eğlendi.
Evet. Atlayalım şöyle. Burada böyle beklemek lazım. Lan ne yap? Neyse, Allah'tan yandan geldi. Gelmeseydi kötü olurdu. Hop. Aa, maç bitti. Çok kolay geçtim maç. Burada oynayanlar çok kolay oynuyor zaten. O yüzden bu maçı da gördünüz arkadaşlar. Çok güzel. Takımlı işte gördüğünüz gibi. Bir de bu benim sandığımdan değilmiş. Tekrardan buna girelim. Bu sefer karakterimi değiştireceğim. Yok, pardon, zaten değiştirmiştim değil mi? Unutmuşum. Pardon arkadaşlar, unutmuşum. Bir saniye arkadaşlar. Rastgeleye girmek istiyorum. Rastgele de fazlalı oyuncular, adaletli seçimler olunca daha iyi oluyor. Yükleniyor. Ne çıkıyor? Ne çıktı göremiyorum. Buz pateni çıktı. Burada en sonda bir yer var arkadaşlar. Görmelisiniz ama orası çok şey ya. Yine ben böyle kaydıraktan aşağı inerken çok güzel bir tane şut çeken adam gibi hareket yapıyorum. Onu size göstereceğim şimdi. Ama tabii bir kazanabilirsek. Çok itiyorlar ve internet sıkıntıları olduğu için. Ama buraydı arkadaşlar. Bakın şimdi. Gidiyorum. Ronaldo. Bir gol, müthiş gol. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle <laughs> adamın yaptığını gördünüz mü? Mesela böyle gidiyorsun. Burada hani zıplama trambolin var ya. Oradan zıpladığında bir kere daha, iki kere daha bir daha basıyorsun. Fırlıyorsun böyle. Tüm gücünle vurdun mu tabii ki de başka yere gidiyorsun ve eleniyorsun. Hadi. Adam ikisi de çizgide eğlendi aynı bizim gibi. Ve buradayım. Beni bitki yiyor. Aha. Yüzme havuzu geldi. Çok severim ben bu bölümü. Arkadaşlar buradan geçmenin en kolay yolunu buldum. Bakın aha böyle. Çok kolay ve hemen birinci oluyorsun.
Bakın kimse gelmedi mesela. Ben şu anda birinciyim. Bir de şuradan böyle fırlarsak. Hayır, elenmeyeyim ha. Az kalsın eleniyordum. Biri geliyor arkamdan bence. Şuradan bir daha. Çok güzel. Fırla. Şu an birinciyim arkadaşlar. Hop. Hoppala. Git. Aa. Uf. Hayır, birinciliğimi. Hayır, ikinci oldum. Bir şey olmaz. Adamlar daha buralardan. Arkadaşlar bu oyunu beraber oynamak için Google'a Stumble Guys yazıp beraber yani ID'nizi demişim. Brawl Stars'a alışmışım ya arkadaşlar. İsminizi bana yorumlara yazarsanız birlikte arkadaş olabiliriz arkadaşlar. Ve birlikte de oynayabiliriz. Video çekebiliriz ve kendinizi bu kanalda görebilirsiniz. Sonra 6 kişi kaldı. Ve yine ben hayattayım. Ne çıkıyor? Bakalım. Aa. Burada çok şeyim ben ya. Neyse. Burada çok şey. Ben buraya biraz zor geçiyorum. Zıpla. Ya bakar mısınız? Geçemiyorum işte. Bak. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Hadi hadi hadi. Yürü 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 yürü. Yürümüyor. Ne yaptın? Git. Hayır, vurma. Vurma. Gidemiyorum zaten. Baksanıza. Herkes önde abi ya. Bunun gelmesini hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar bundan çok ama çok nefret edebilirsiniz. Bu maçı bir görmelisiniz var ya, iğreniyorsunuz. Çok kötü bir maç. Hiç beğenmiyorum ben bu maçı. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Hadi. Bu sefer kazanacağım ya. Kazanmaya çalışacağım bu sefer. Çalışacağım.
24 kişi geliyor. Bazen 32 kişi geliyor bazen. Ama onlar yani ne zaman geliyordu unuttum. Bakın. Gene aynı şey geldi ya. Bu sefer de en baştan gelince iyi oynuyor da en sondan gelince kötü oluyor. Ben hiç beğenmem böyle. Bakın şimdi. Baksanıza hepsi gitti. Gidemiyorum. Ya yürü yürü. Çok şükür geçtim buraya ya. Oradan geçemiyoruz belli ki ya. Baksana ağzımın içine giriyor adam. Çık. Niye geçtim bu sefer? Bir kişiye gelen kazanmış bile. Hayır, atma beni. Hadi. Oh, kazandım sonunda ya. Ne zor bir yermiş. Değil mi arkadaşlar? Gördünüz yani en sonunda böyle oklar moklar bayağı zor. Yakın ama. Yakın olunca böyle zor yapıyorlar işte. Sonra 12 kişi kalmış. Hadi bakalım. Sırada ne var? Aha. En sevdiğim bölüm. Burayı da çok seviyorum arkadaşlar. Kolay. Bir. Yürü yürü. Ben hep burada birinci oluyorum. Bakın şimdi. Hop. Hop. Hoppala. Kazandık. Son tur. Hadi bakalım ne geliyor. Bakın buradayım gene. Son 6 kişiyim. İnşallah güzel bir şey gelir ya. Aha. Sıkıntılı ama bakacağız. Gene biraz kazanırım diye düşünüyorum. Ümit ediyorum. Ediyorum. Şuradan.
Yana gelecek, buraya gelecek. Oraya gelmedi de gene yakın geldi. Ben burada bence birinci olurum ya. Hemen sağ soluma geldi. Şuraya. Nereye attım be? Oho, eleniyordum az kalsın. Çok güzel gidiyorum. <laughs> Attım seni oraya. Da geri geri geldi ya. Çok güzel geçiyorum ha. Ah be, atamadım onu. Kalkana basamadım ya. Of. Çok kötü oldu ama ya. Neyse. Sağlık olsun diyelim. 145 tane elmasım var. Mağazaya yeni şeyler geldiğinde alacağım. Ya bunu biriktirip bunu almak istiyorum da o zamana kadar bu bitiyor yani bunun şeyi. Evet arkadaşlar. Çok güzel oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Esen kalın.